Kuşadası'ndan herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Remax Paşa Ofisi'nden gayrimenkul danışmanı Gürcan Akar. Bugün Kuşadası'nın oksijen deposu Güzelçamlı Mahallesi'ndeyiz. Şöyle hemen önünde durduğumuz evimiz Seçil sitesinde. Hemen plaja beş yüz metre mesafedeyiz. Seçil sitesi Sök-tur sitesinin hemen yan tarafında otuz üç adet yazlık evden oluşmakta. Evimizin ön tarafı şöyle göründüğü gibi yeşil alan, komple açık. Komşularla olan mesafemiz de gayet e, açık ve e, rahat bir şekilde oturma ve kullanıma müsait. Dilerseniz yavaş yavaş evimize geçelim. E, onun öncesinde söyleyebileceğim, kurumsal marketlere çok yakın konumdayız. E, Migros Jet, Şok, A yüz bir gibi kurumsal marketlerin tümüne çok yakın durumdayız. Hemen evimizin ön tarafında yaklaşık on beş metrekare büyüklüğünde bir bahçe alanımız bulunmakta. Mülk sahibimiz şu an burayı mıcır dökerek e, yazda çok kısa süre geldiği için bu şekilde değerlendirmeyi tercih etmiş. Burada yirmi metrekare büyüklüğünde bir veranda alanımız var. Bu alanımız e, yazın biliyorsunuz yazlıklarda daha çok zaman dışarıda geçtiği için gayet yeterli ve büyüklükte. Hemen şöyle yan taraftan arka tarafa doğru geçelim. Evimizin arka bahçesi ve verandası burası on beş metrekare büyüklüğünde. Bahçe alanımız da yaklaşık on beş metrekare büyüklüğünde burada. E, domatestir, biberdir, çeşitli sebzeleri burada dikebilirsiniz hobi amaçlı. Burada denizden geldiğimizde kullanım amaçlı duş alanımız bulunmakta. Bu büyük bir kolaylık sağlıyor bizler için. Evimizin pergüleleri e, yakın zamanda komple yenilenmiş. E, aynı şekilde çatıya çıktığımızda da orada çatı alanımız komple yenilenmiş ve sıfırdan yapılmış. Bununla ilgili de yukarıda bilgi vereceğim. Şöyle evimizin içerisine doğru geçelim. Bütün kapı ve pencerelerimizde demir ferforje kullanılmış. Bu güvenlik yaratıyor tabii ki evimiz için. Girişte hemen bizi ahşap kapımız karşılıyor ve onda da e, demir ferforjemiz bulunmakta. Güvenlik amaçlı. Şimdi otuz metrekare büyüklüğünde salon ve mutfak alanımız var. Evimizde tüm kapı ve pencereler ahşap. Ama durumları çok iyi. E, biliyorsunuz ki ahşap e, doğramalar hem e, sağlık açısından çok daha faydalı ve güzel bir cilası vesairesi yapıldığında uzun yıllar kullanılabilir bildiğiniz üzere. Mutfağımız aynı şekilde ahşap mutfağımız.
Yani evimize e, tadilat gerekmez ama keyfe kadar modernize edilmek istenir ise tadilat elbette yapılabilir. Hemen şurada karşımızda alt katta olan tuvalet alanımız bulunmakta. Bunu bazı komşularımız hemen bunun arka tarafı dışarıda gösterdiğim duş alanı e, buraya büyütüp banyo ve tuvaleti alt katta kazanmışlar. Bu şekilde yapmak isterseniz yapabiliyorsunuz. Şimdi üst katlara çıkalım. Mermer basamaklarımız var. Basamak yükseklikleri ve genişlikleri gayet ideal ve üzerine halı kaplanmış. Hemen bu kata geldiğimizde hemen burası koridorumuz. Hemen sol tarafımızda ebeveyn yatak odamız var. Yaklaşık on beş metrekare büyüklüğünde bir yatak odası. Burada da aynı şekilde her şeyimiz, kapılarımız, pencerelerimiz ahşap. Ve burada yirmi metrekare büyüklüğünde bir teras alanı, balkon alanı. Çoğu komşumuz bu alanı e, P V C olur veya cam balkon olur. Bu tip kaplamalarla kapatmışlar ve yatak odasına kullanım alanı olarak kazandırmışlar. Gördüğünüz gibi ön tarafımız komple yeşil alan. Karşıda hiçbir evi görmüyoruz. Mahremiyeti gayet güzel evimizin. Şimdi Güzelçamlı'nın çam ormanlarını göstereceğim ama onu üst kattan göstereceğim. Daha iyi görünecektir üst kattan. Burada e, dolabımız var. Gömme dolabımız var bu odamızda. Burada çocuk odamız var. Yaklaşık olarak on metrekare büyüklüğünde. Burada aynı şekilde kapı ve pencerelerimiz ahşap ve iyi durumda, kullanılabilir durumda. Hemen ortak banyo alanımız. Yakın bir zaman önce burası yenilenmiş. Tadilat ve masraf gerektirmiyor. Yaklaşık olarak da sekiz metrekare büyüklüğünde. Evet, üçüncü kata çıkıyoruz. Aynı şekilde mermer basamaklarımız. Şimdi bu katımızda otuz metrekare büyüklüğünde. Burası çatımız yükseltilmiş. Sandviç panel ve demir e, iskelet yardımıyla çatımız gayet yüksek hale getirilmiş. Ve yaklaşık iki üç sene önce bu çatı ve pergolar komple sıfırlanmış. Burada iki tane e, yatak koyulmuş misafirleriniz, eşleriniz, dostlarınız için. Hemen buradan verandaya çıkıyoruz. Şöyle arkadaşım size göstermeye çalışsın. Gördüğünüz Güzelçamlı'nın e, oksijen deposu çam ormanları. Bu katımızda çok rahat bir şekilde gözükmekte. Bazı komşularımız buranın üstüne pergola yapıp burayı da e, kullanım alanı haline getirmişler. Şimdi öncelikle e, Beni sonuna kadar izlediğiniz için ve beğendiyseniz videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kuşadası'ndaki fırsatları kaçırmamak için e, beni takip edebilirsiniz. Bu evimizin fiyatı gayet uygun ve plaja yakın olması sebebiyle tercih edilen bir bölge burası. Daha detaylı bilgi almak için beni arayabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.